Bu Belgin Hanım işte. Başını eğ.
Ne oluyor oğlum?
Eğ başını eğ. Hadi arkasından gidelim.
Memoli, şimdi sen bana ben döndüğüm için çok kızıyorsun biliyorum ama... yine keçilerini saymaya başlamadan önce ne olur beni bir dinle be. Otobüse binmeden önce sana eğer birini çok seviyorsan ama ne yapsan ne etsen onunla birlikte olamıyorsan ne zaman pes edersin, ne zaman vazgeçersin diye sormuştum, hatırlıyor musun? Sen de hiçbir zaman demiştin hani. Ya Erkan da hiçbir zaman vazgeçmezse Memoli? Gerçekten de barışı getirip hiçbir zaman pes etmediğini bana gösterirse ne yaparım o zaman? Eğer şimdi gidersem sen bana gel dediğinde ya ben gelemezsem? O zaman sen ne yaparsın Memoli? Bunu hiç düşündün mü? Ha, na, ya Memoli geldiyse? Ama ne yapacağım ben şimdi? Ha, gitti herhal. Ha? Ha?
Belgin teyze orada olduğunu biliyorum, aç kapıyı.
Aa! Rambo bu be. Gir içeri gir.
Oh, polis kız.
Ne haber Rambo?
Dün akşam gitmemiş miydin sen Zeynep abla?
Yok, bu akşam gidiyorum Allah'ın izniyle. Hadi geç içeri geç.
Allah Allah.
Ne oldu?
E, dün gece Memoli abi sen gittin diye niye ağlıyordu o zaman?
Ne? <laughs> Dün gece Memoli ben gittim diye ağlıyor muydu?
Evet. Hatta böyle hep birlikte ağladık.
Nasıl hep birlikte ya?
Ben Melek için, Cem abim Derya için, Memoli abim de senin için ağladı yani.
Ha, öyle yani.
Bir de Çaycani vardı ama onun meselesi bambaşkaydı. Kılıbık yasalak karısı eve almamış. <laughs>
<laughs> Dur ben sana bir çay koyayım da sen bana şu Memoli'nin nasıl ağladığını anlat, tamam mı?
ee, Belgin teyze yok mu Zeynep abla?
Yok, dışarı gitti.
Tüh ya.
Niye, ne yapacaksın ki Belgin teyzene?
Hiç. Yine birlikte bir aşk mektubu yazar mıyız diyecektim.
Aşk mektubu mu?
Affedersiniz şoför bey, biraz acele edebilir miyiz?
Kuralları çiğnemeden elimden geleni yaparım.
Teşekkür ederim.
Memoli komisere haber verecek miyiz?
Hemen değil. Önce kadının gittiği yeri bir öğrenelim. Ondan sonra ararız. Boşu boşuna ortalığı birbirine katmayalım.
Tamam.
Aşk mektubu demek ha?
Geçen defa yazdığımızı bir yanlış anlama sonucu Meleğe veremeden yırtıp attım da Zeynep abla.
Sen şimdi bir aşk mektubu yazmak istiyorsun bu meleğe, öyle mi?
Evet Zeynep abla. Ama ne yazık ki Belgin teyze burada değil. Ne güzel. Geçen defa şiir kısmını yazarken yardım etmişti bana.
Belgin abla yoksa ben varım Rambo.
Ne?
Tabii ben sana yardım ederim diyorum.
Oo, ciddi mi söylüyorsun Zeynep abla? Ah, sen sahiden anlıyor musun bu aşk mektubu yazmışından?
Oo sen ne diyorsun be? Ben bugüne kadar o kadar çok aşk mektubu yazdım ki. Oo.
Yaşa Zeynep abla, yaşa be! Yalnız biraz acele etmemiz lazım Zeynep abla. Melek şimdi çıkıp gelir okuldan. Sen buraya mektup kısmını yazı dur. Ben de şuna böyle güzel bir kalp çizeyim. İçini boyayayım, tamam mı? Ama ne olur acele et Zeynep abla. Ne olur acele et.
Tamam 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 otur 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 tamam. Ama sen bu arada bana Memoli'nin şu ağlama hikayesini anlatacaksın, tamam mı?
Tamam Zeynep abla.
Hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.